Evet, eski terbiye-i İslamiye'yi alanların yüzde ellisi meydanda varken bin dokuz yüz üçte bu da kırk beş, kırk altı, kırk yedilerde yüzde ellisi de yarı yarıya bir bozulma var. Varken ve ananat-ı milliye ve İslamiye'ye karşı yüzde elli lakaytlık gösterildiği halde elli sene sonra yüzde doksanı nefs-i emmareye tabi olup millet ve vatanı anarşiliğe sevk etmek ilahir devam ediyor.
Bayağı üstüne parmak basıyor yani.
Çok basıyor ama. Yani onun için burada dikkat çektim. Yani ha pardon burada diyerek devam eden bu ikazlar nazara verilmez ve bilinmezse, derdimiz bu burada şimdi. Şu dersler gösterilip bilinmezse doğacak neticeleri başta resmi makamlara ve millete bildirmiş, böylece ikazların nazara verilmesi birinci derecede has daireye düştüğü anlaşılmıştır. Hiçbiriniz bu mesuliyetten çıkamayız. Hiçbirimiz.
Biz
Evet. Benim Zübeyir böyle diyordu. Tek tek diyordu. Her birimiz tek tek. Şöyle, şöyle sıra diz bakalım. Peki sen ne yapmadın hık mık? Geç buraya bakalım. E sen ne yapmadın hık mık? Sen de geç bakalım. Hani şimdi biz dünya lisanı ile söylesek bunu böyle bir muhakeme şeklini muhakeme, şey, hayalimizde görelim şimdiden. Fani dünyada hak hak, baki dünyada hık mık, öyle mi? Ha, dur bakalım. Sizin için yarattık. Niye dünyaya göndermiştik? Size bildirmedik mi? O zamanınızdaki olan e, vekili nübüvve size yazmadı mı? Evet. E niye? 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 Yani hasreten Risale-i Nur dairesi içinde olanlar bu. Hasreten has daire. Üf birader.